Metropol'ün son anketi seçimin kaderini H D P belirliyor. Metropol Araştırma'nın anketine göre Cumhur İttifakı yüzde kırk altı nokta üç oy alırken Millet İttifakı yüzde otuz sekiz nokta üç oy alıyor. H D P'nin oy oranı ise yüzde on bir nokta dokuz olarak ölçüldü. Metropol Araştırma Şirketi milletvekili seçim anketinin sonuçlarını paylaştı. Anket şirketi araştırmasını on beş on sekiz Ekim'de yirmi altı ilde iki bin yüz kırk beş kişiyle yaptı. Katılımcılara bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz diye soruldu. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra A K P'ye oy vereceğini söyleyenlerin oranı yüzde otuz altı nokta üç olurken C H P'ye oy vereceğini söyleyenlerin oranı ise yüzde yirmi üç nokta iki oldu. İYİ Parti'nin oy oranı yüzde on iki nokta iki, H D P'nin oy oranı yüzde on bir nokta dokuz, M H P'nin oy oranı yüzde on olarak ölçüldü. Anket şirketine göre A K P ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın oy oranı yüzde kırk altı nokta üç. C H P, İYİ Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti ve Saadet Partisi'nin oluşturduğu altılı masanın oy oranı ise yüzde otuz sekiz nokta üç.